İyileşeceksin, dur. Hoş geldin evlat.
Hoş bulduk abi. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Merhaba, kolay gelsin.
Kolay gelsin hocam.
Sağ olun.
Nasıl yarası? Ne durumda?
Yarasında sıkıntı yok. Ama sol ayak bileğindeki çatlak durumu ciddi tedavi gerektiriyor. Ancak genellikle olumsuz sonuçlanma ihtimali yüksek Ferit Bey.
Aman Allah korusun.
Yazık olmuş zavallıya.
Sakin ol oğlum. Sakin ol. Sakin.
Oğlum.
Sakin.
Tamam oğlum, tamam sakin ol. Cesur, sen uzak dur, yabancılardan ürküyor. Tamam. Bana bırak abi.
Fırtına genç bir arkadaşımız değil Ferit Bey. İyileşme süreci sancılı geçecek. Dayanması zor olabilir.
Dayanır benim evladım. Dayanır. Ben ona güveniyorum. İyileşecek.
İyileşmeme durumu var mı?
En kötüsü akut topallık.
Ben de bakabilir miyim?
Buyurun.
Daha kötülerini görmüştüm.
Siz de veteriner hekim misiniz?
Ön lisans eğitimi aldım. Rehabilitasyon sürecinde ben de elimden geleni yaparım. Yeter ki Fırtına iyi olsun.
Hocam, fırtınayla devrildiğimiz gün kesinlikle beni dinlemedi. Hangi komutu verirsen vereyim duymadı beni yani. Ya ben hayatımda ilk defa onu bu şekilde gördüm. İlk defa bu şekilde davrandı. Sizce niye böyle bir şey yapmış olabilir? Ha? Ne oldu böyle?
Belki zehirlendi, belki de yanlış bir ilaç verildi Ferit Bey.
Ya da biri bilerek benim evladıma yanlış bir ilaç zerk etti ha? Zehirlediler onu. Olabilir mi?
Eğer kafanızda böyle bir şüphe varsa detaylı bir kan tahlili yapalım.
Yapalım hocam, yapalım. Benim evladımın düzenli kullandığı bir ilaç yok. Eğer kanında bir ilaç çıkarsa bu mesele başka bir yere gider çünkü. O yüzden ivedilikle hemen yapalım.
Tamam Ferit Bey.
Benim bu tahlile ihtiyacım var.
O ne ya? Sen beni mi takip ediyorsun? Nereden biliyorsun burada olduğumu?
Cehenneme de gitsen bulurum ben seni.
Ha, sen o yüzden telefonu verdin. İzimi sürebilmek için. Lan bir kurnaz sen misin lan bu dünyada? Ha?
Ne yapıyorsun? Beyinsiz.
Dilini koparırım senin ha. Doğru düzgün konuş. Hattı kestim bitti. Bundan sonra sen yoluna ben yoluma. Anladın mı?
Sen ne yaptın? Ne konuştun Ferit'le? Nasıl girdin konağa? Benim arkamdan iş mi çeviriyorsun sen?
Hande, sen de mi buradaydın?
Kalp Yarası A T V'de.